Merhaba, ben Fatos Somsa. Kendini, başkalarını ve dünyayı anlamak isteyen herkesin ilgisini çekebileceğini düşündüğüm Hikayeni İzle adlı podcast serime hoş geldin.
Geçenlerde bir kafede otururken arka masamda iki genç hararetli hararetli konuşuyordu. Konuşmalardan anladığım kadarıyla bu yıl üniversiteyi bitirmiş, iş hayatına yeni atılmışlardı. Sohbetin konusu kim nerede ne iş yapıyor, potansiyel kariyerleri ne olabilir üzerineydi. "Ayy kız, sen Ayşe'nin nerede işe başladığını duydun mu?" dedi biri. Ve devam etti. "Ya inanabiliyor musun? Kasiyer olarak işe başlamış." "Saçmalama," dedi diğeri. "Yok daha neler. Vallahi bak, gözümle gördüm. Bildiğin kasiyer işte. Alışveriş bile yaptım oradan. Beni görünce renkten renge girdi. Gözlerini kaçırdı. Hiç konuşmadı. Ya kızım, görmesek kesin bize bilmem ne holdingi bünyesinde işe başladım derdi. Diğeri, yalan değil hani, sahiden de holding. Holding ama holdingin süpermarket şirketi, kasiyer pozisyonuymuş diyerek ağız dolusu bir kahkaha patlattı. Sonra bu konuşma biraz acıma, biraz kınama tadında böyle sürüp gitti. Onları dinlerken mekanı cennet olsun, gurbette yaşayıp gurbette hakkın rahmetine kavuşan rahmetli teyzem geldi aklıma. Bir gün onu arayıp nasılsın, ne yapıyorsun diye sorunca, ne yapacağım, tükürdüklerimi yalıyorum. Bu hayat bana tükürdüklerimi yalamayı öğretti. Ben de tükürüp tükürüp yalıyorum işte demişti. Haklıydı. Gençlik dönemlerinde, yolun başlarında, zafer yıllarında ya da koruyucu kanatlar altında konuşmak hep kolay olmuştur. Ve muhtemeldir ki hepimizin de bu kolaylığın tadını çıkardığı dönemleri vardır. Asla yapmam. İmkansız. Kesinlikle kabul etmem. Hadi ya, o kadar mı düşmüş? Yok daha neler. Aç kalsam daha iyi. Ölsem affetmem. Ölürüm kabul etmem diye uzayıp giden listelerimiz vardı. Yıllar geçtikçe törpüleniyor insan. Unutmam sandıklarını unutuyor. Yapmam sandıklarını yaparken buluyor kendini. Her şey insanlar için felsefesini içselleştirmişse kabul ediyor durumu. Kavga etmiyor geçmişiyle, geleceğiyle.
Lakin içselleştiremediyse yaşamda her şeyin mümkün olduğunu, her gün bir tuğla daha ekliyor yaşamla arasındaki duvara. Adına hırs dediği, öfke dediği, nefret dediği. Geçenlerde Netflix'te bir filme denk geldim. Geçim sıkıntısı olan bir çifti kredi almak için bankaya müracaat ettikten sonra başına gelenleri trajikomik bir şekilde anlatıyordu. 2 saat öncesine kadar sadece ekonomik sıkıntısı olan bu çift, 2 saat sonra soygunculara yardım ve yataklık yapan katil zanlısı olarak son dakika haberlerinde boy göstermeye başlamışlardı. 2 saat öncesine kadar onlara birini öldürebilir misiniz? Ya da bir soyguna karışır mısınız diye sorsalardı, emin olun asla derlerdi. Çünkü o ana kadar sınanmamışlardı, tükürmeleri kolaydı. Sizler ne durumdasınız bilmiyorum ama bu bilinmeyen denklemlerden soru geldiğinde henüz sınanmadım demeyi hayat bana da öğretti. Anlamlandıramadığım durum ve olaylarda hayatta bu da var demeyi, tadımı kaçıran deneyimlere acaba ne öğretmeye geldi diye bakmayı deneyince, Allah'ım ne olur bu şerdeki hayrı anlamayı, göstermeye çalıştığını görmeyi nasip et diye değişti dualarım. Demem o ki arkadaş, hariçten gazel okumak kolaydır. Hele bir sınan bakalım. Yargılamadan önce, eleştirmeden önce bir düşün bakalım. Gerçek ne? Kimin gerçeği daha gerçek? Yoksa teyzemin dediği gibi hayat tükürdüğünü yalatır insana. Şimdi geldik senin hikayelerine. Peki ya senin? Asla, imkansız, mümkün değillerin ne durumda? Asla yapmam dediğin neleri yaptın hayatında? Belki de asla ve imkansız dediklerinle hayatın dayattıkları arasında bir savaştasındır şu anda. Kim bilir? Ya da yapmam dediğini yaptığın, demem dediklerini dediğin için pişmanlıkların, öfkelerin vardır. Hadi gel. Hepsini dök önüne. Varsa öfken, pişmanlığın, yasın, önce o günkü seni hatırla. Eylemin altında yatan ihtiyacını, sonra o eylemle çelişen ihtiyacını anlamaya çalış. Belki de at başı giden iki ihtiyacın vardı ve bir seçim yaptın. Belki sadece o an baskın olanın farkındaydın.
Bil ki her ne yaptıysan kendine dair, o güne, o ana dair bir veya birkaç ihtiyacını karşılamak için yaptın. Fark et, sar, sarmala kendini, kendi kollarında. Hala üzgünsen yasını tut, kendi rutininde. Sonra vedalaş, kabulle. Hayatta bu da var, her şey hepimiz için felsefesiyle. Kendi hikayeni izlerken sorulara ulaşmak istersen buraya senin için bir link bırakıyorum. Kendine şefkatle zorlanıyorsan kolaylaştırmana destek olmak niyetiyle bir link de bunun için bırakıyorum. İlgini çekerse beklerim. Podcast'imi beğendiysen, devamı gelsin dersen desteklemek adına dinlediğin platformdan abone olmayı, tanıdıklarına tavsiye etmeyi unutma. Kendi hikayelerin izinden giderken şefkatle kal, hoşça kal.